Arkadaşlar yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki Pazar, ben Bahattin Çağdaş. E, hemen ekleyelim. Bir top daha var. E, bu da herhalde İngilizler savaştıkları ülkelerden aldıkları ganimet olarak bakıyorlar. Bu da Rusya'dan alınmış. bin sekiz yüz elli beşte alınmış. Sivastopol'dan alınmış. Şöyle şurada yazıyor. Russian Gun diyor. Captured alındı, konuldu diyor. Sevastopol. Sevastopol arkadaşlar. bin sekiz yüz elli beş sonradan elden geçirilmiş işte bir e, silah e, yapıcısı tarafından. E, e, John Slough of London diyor. Peki. Master'mış, adam ustaymış. Evet. Bir Rus topu arkadaşlar. Şöyle bir daha bakalım. Şöyle devam edelim. Captured diyor abi. El konulduğu tarih bin sekiz yüz elli beş. Vay vay vay. Var bir merak var. Silah merakı var. Arkadaşlar tam da şeyin, Eton College'in kütüphanesinin kütüphanesiyle böyle karşı karşıya.